Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet ne yapacağız? Uy, ponçik tatlış bir şey yapacağız. Şans bloğu yapacağız arkadaşlar. Şans bloğu. Gördüğünüz gibi ben yeşil seçiyorum. Hoppa. Yeşilden başlayalım. Adam vurdum. Abi neden bu çöpleri veriyorsunuz? Aa, bunu alırım. Tamam, bunu aldım. E, bu. Boş mu? Aa. Ha. Look look. Açtım. Ender chest. Bir şey çıkmamış. Tekrar gidelim. Geri tepme beş mi? Buradan bir vursalar dağlara çıkarlar lan. Wahoo! Fişek. Güzel bir şey çıktı. Daha ver fişek atacağım. Sıfır. Bak elime aldım ya. <laughs> Attım. Açtım. Ah! Ha, yanmıyorum. Hey hey hop hop. Aa. Açtım. Gene yanmıyorum. <laughs> Gene yanmıyorum. <laughs> Oh, lav, lavda yüzmek çok güzeldi. Neden yanmıyorum? Herhalde map'in yapımcısı ateş direnci vermiş. Herhalde. Çok güzel bir ok verdi geldi bir de. Bakalım. Ha, çok kötü bir ok bu ya. Kırılmazlık diye veriyorsunuz. Ben bakın oralarda denedim. Neler çıktı. Evet. Evet. Yeah. Yeah. Dur. Size bunun gerçeğini yapacağım, durun. Ee, video. Aa, ağzı hareket ediyor. Dip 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 dip. Aa, gerçek mi? Kapanıyor, açılıyor. Parkur. Görmeden parkur yapıyorum. Evet. <laughs> Bak sinirlendi, çok sinirlendi bu. Çok sinirlendi. O nasıl bir sesti lan? Neyse biz gene başlayalım. Hop geldim. Hey, çöplere sakın yaklaşma. Evet. Gördüğünüz gibi bu bir tarla. Bunu görmemişim herhalde. Artık değil. İnşallah. Oo! Oo! Dın dın dın.
Artık yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Hua Parkur Pro. Eliyorum. Çok kötü bir şey çıkıyor. Aa, orada su var. Niye su var orada? Ay! Gelme sakın. Bir tane canavar çıksa da kafasına vursam. Kolay gelsin. Açtım. Ay! Ya mal mısınız siz? Niye böyle yapıyorsunuz ya? Tamam, kurtuldum, kurtuldum. Merak etme, sakin, sakin. Açtım. Ya geliyor, geliyor, geliyor. Hayır. Aa. Bari en başta doğmadık. Seni kafana vururum. Şimdi açtım. Ay, ay, ay. Ya, ıa. Ay, bir kere hasar yedim. Ya bak gene bir tuzak. Böyle tuzaklar nereden aklınıza geliyor bu yapımcıların? Ee, ee, tamam geldim. Hop adam vurdum. Aa, uçuyorum. Aa, hemen şuraya geçeyim. Çabuk. Aa, ama burası mı işte? Ben bunları görmedim. Çakal mantar. Bak ben bundan bir sürü çıkardım. Arkada da var. Aşet, aş, ateş boyutu beş. Ay! Ay! Üstü kır, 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 kır. Biz buradan kurtuluruz. Kurtuluruz biz buradan. Hayır. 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 Olamaz. Hayır. Ya bunlar nasıl geçiyor? Ya ölüyorum işte ya. Bu nasıl bir tuzak ya? Şunu üstü de açamıyorum. Yeniden. Bu videoda kaç kaç kere öldüm bilmiyorum. Wahoo! Hoppa adam vurdum. Şu tuzağa bakın ya. Kazmam olsa kurtulurdum buradan. Ama kazma yok işte. Bak. Ne lav geliyor. Daha iyi bir şey yaptım. Bu ne? Kapatmalıydınız. Camla değil. Ok yağmuru. Ok geldi mi lan bari? Aha harbi gelmiş. Güç. Ya çok kötü ok veriyorsunuz. Yürü gidin. Çok kötü. Sizin okunuza ya. Çok kötü bu ok bu. Huy. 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 Huy.
Ya sudan kurtulma challenge. Nasıl kurtuldum ama? Hop adam vurdu. Ay, ay. Ne oldu? Ben neden gidemiyorum? Allah'ım görünmez cam var ya. Ya bakın ya. Görünmez cam mı ne bu? Wow! Allah. Özür dilerim. Özür, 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 özür. Yeah. Ama büyük. Orada ne var? Aa, kazma. Çok işime yarayacak bu. Evet. Şimdi çöp. Çöp atma zamanı. Ep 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 ep. Aa bu ne? Sadakat. Bu ne lan? Onu ilk defa gördüm. O üçlü kazmayı biliyordum da. Sadakatim. Attım mı ben onu? Heh, atmamışım. Şunu da alalım. Bunları da açarız. Bu arada attığımızda bize geri geliyordu. Aynen bak. Geri geliyormuş. Wow. Gel bakayım. Ha geldi. Artık Thor oldum ben. Artık ben Thor'um arkadaşlar. Thor'um ben artık. Uy. Oğlum sen kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz lan siz? Kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Adam olun lan. Kime şekil yapıyorsunuz lan siz? Örümcek. Bay bay. Bakın ne yapacağım. Ah! Tebrik ediyorum. Vallahi tebrik ediyorum bu örümceği. Vallahi tebrik ediyorum. Ya nerede doğdum ya? Vallahi kurtulma. Ah, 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 ah. Öz, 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 sakin, sakin, sakin. Şşş, sakin, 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 sakin. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin, sakin. Sakin, aferin, aferin. Aferin. Böyle, böyle. Ya bak. Nasıl? Sakın beni öldüreyim deme. Sakın. Ha bak öldürdü. Allah'ım. Ya, bırak beni. Çok sinirlendim. Bir koyacağım. Atlaya gideceksin bak. Allah'ım ya. Atla diyorum bir de. Ben bebek miyim de ya. Ha bak yine şu sadakat verdi. Wow. Wow. Gelin lan buraya. O geliyor zaten. Aynen geldi. Ya ok falan atıyorum artık, çıldırdım ya.
Bu tarz durumlar olabilir. Bu olamaz ama yani. O şans bloğumu neden yok ettiniz? O benim için değerliydi. Bu değerli değil ama. Ya. Adam. Hayır, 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 hayır. Şuraya, şuraya, şuraya. Hayat geçer. Aa, adam ol. Aa. Ne oldu? Ay, ölüyorum. Aa. Öldüm. Arkadaşlar, ben çok sinirlendim. Bu videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şans blokları patlamasına hoşça kalın.